Herkese yeniden merhaba. Ben Hande, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle e, Ikea'dan aldıklarımı paylaşacağım. E, bundan önceki videom IKEA turuydu. Orada zaten belirtmiştim. Bir sonraki videom aldıklarımın videosu olacak diye. Hemen onu gerçekleştirelim. Şimdi size öncelik olarak bu Ikea'ya gidip e, teşhir bölümüne uğramayanlar var mıdır? <laughs> Yoktur bence. E, herkes bir teşhire bir göz atıyordur. Ya bu te ben Ikea'nın teşhiri şimdi bu Ikea'dan yukarıda mı? Yukarıda mıydı? Hani böyle bölüm bölüm oda oda yapıyorlar ya, böyle hani Ikea'nın mimarı böyle enfes yapıyor ya odaları. İşte o odalarda böyle ürünler böyle zaman aşımına uğradığında ya da ellerinde kalmadığında bence e, çünkü oraya koydukları e, bir teşhir bölümü oluyor. Çünkü neden? E, yani çoğu ürünün hiçbirinde aslında hiçbir şey yok. Etiketi, turuncu etiketi vuruyorlar. Teşhire atıyorlar. Neden? Şimdi hemen göreceksiniz oradan. <coughs> Benim yatak odamda makyaj masam var aslında. Aynası da var ama makyaj yaparken aynam uzakta kalıyor bana. O yüzden böyle yakın bir ayna istiyordum. Şunu hemen <laughs> şunu gördüm bakın. Hemen o teşhirde. Şu Ikea'nın bir tarafı büyük gösteriyor, bir tarafı küçük. Şöyle. Şöyle demir. Bakın sadece ne biliyor musunuz? Şuraya etiket yapıştırmışlar. Onu böyle tırnağımla kazısam çıkar aslında. Onu göstermek için size bıraktım. Sadece teşhirden aldığım bu. Bunun Ikea'da raf, raftaki fiyatı yüz lira. Benim aldığım fiyat elli lira. Bunu elli liraya aldım. Makyaj masama da çok yakışacaktır. Böyle yakından istiyordum. Şu an o kadar büyük <laughs> gösteriyor ki beni. Bunu çok severek aldım. Onu göstereyim dedim size. Sonra şöyle bir vazo aldım. Böyle bir vazo istiyordum. E, fiyatı otuz beş liraydı. Şöyle. Bunları normal yerden aldım. Şöyle bir böyle siyahımsı bir vazo. Sonra ben her gittiğimde şunları çok beğeniyordum. Bakın şu saksıları. Bu teneke bunlar. Şöyle. Çok beğeniyordum bunları ama otuz otuz beş lira gibi bir fiyatı vardı. Bak iyi ki almamışım. on beş liraya düşmüş. İki tane bunlardan aldım. Böyle. İçlerine benim evdeki bitkilerimden ben ko- koyacak bir şeyler bulurum. Sonra şunu aldı annem kendine. Şu bitkiyi. Yapay bitki. Şu var ya üzerinde böyle beyaz beyaz. otuz ne otuz beşi? Galiba elli liraya, kırk ya da elli lira gibi bir fiyatı vardı. Bir de Ikea'nın e, şeyleri vardı ya. Hmm, sukulentleri vardı ya hani şu meşhur. Onların bir de bakın böylesini çıkartmış IKEA. Bakın şu arkamda görüyor musunuz? Annem koydu, bakın annem de aldı. Şöyle göstereyim size. Ben de açabilirim de. Hadi açık halinde görün. Ben yine içinden çıkarıp size göstereyim.
Bunları yeni çıkartmış bakın. Gidenler için söylüyorum. Bence kaçırmayın. Geri fiyatı ne biliyor musunuz? yirmi lira. O ilk çıkardıkları vardı ya hani. Artık çoğumuzun evinde olan. Onlar otuz beş lira olmuş. Öyle bir fiyatı vardı. Bakın bu böyle deve tabanı yapay. Daha ihtişamlı bunun çiçekleri. Fiyatını uygun tutmuşlar bence. Hani böyle önce bir satılsın diye. Bu da böyle. Böyle bu üçü yirmi lira. Bence çok iyi değil mi? Böyle üçü yirmi liraydı. Almayacaktım. Çok gittim geldim buna ama aldım. Ben evde koyacak bir yer bulurum. Sonra şöyle bunu zaten herkes bilmeyenimiz yoktur. Mutfak bezi. Her gittiğimde bir tane sepete atarım onu. O da gitgide pahalanıyor ya. Onu ben ilk, ilk tanıdığımda üç lira falandı. Şimdi altı buçuk mu ne olmuş? Hepsi çok pahalanıyor. Şöyle bir raf aldım bakın. Şu resimde de görünüyor zaten. Benim mutfağımda böyle bir boşluk var. Benim yağlarım falan şişelerim yerde duruyor. Oraya böyle bir raf aldım. İnşallah en olarak sığar. Bilmiyorum. Artık gidince göreceğim. Biliyorsunuz ki ben İstanbul'da annemdeyim. Böyle bir raf aldım. İki katlı. Bunun da fiyatı kırk beş liraydı. Dört katlı daha darı da vardı. O şeydi. doksan liraydı fiyatı. Sonra şu rengi bu aralar çok vurulmuşum valla. Şu mint yeşili var ya. Bunun yastık kılıfını gördüm. Ay rengi hiç belli olmuyor. Ha, şuradan daha güzel. Böyle ikili yastık kılıfı. E, yirmi beş liraydı fiyatı. Bunu da aldım. Bir de bakın şu kaplar var ya, bunun da mint yeşilini getirmişler. Yoktu. Bunu adanın odası için aldım. Ona böyle o ahşap masayı alırsam böyle kenarına asarım, işte boyaları, kalemleri falan içine koy-, koyarım diye. Evde bende bundan iki tane daha beyazı var. Onları da onun odasında kullanacağım inşallah. Sonra ilk böyle sepetime attığım buydu. Bunu çok severek aldım gerçekten, şu örtü. Bakın krem rengi. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Yani bunu her, her çok amaçlı ya. İsterseniz böyle yatağınızın ucuna, isterseniz koltuğunuza çapraz olarak atarsınız, katlayıp koyarsınız. Tekli koltuğunuzu kapatırsınız. Ya ben e, ilk eve gidince adanın odasındaki o tekli koltuğu bir kapatmaya çalışacağım bununla. Olmazsa salonumda kullanacağım bunu. Çok koltuğuma çapraz olarak atacağım. Ya da yatağımın ucunda kullanırım. Her yerde ya. Böyle bir örtü. Koltuk örtüsü. Koltuk örtüsü de değil de böyle işte şey. Bunu da çok severek aldım. Fiyatı doksan liraydı. Sonra annem bir de şunu aldı bakın. Şöyle. Şöyle minik bir vazo. Ay çıkaramadım. Neyse şöyle göstereyim. Şöyle minik bir vazo. Bir de şu çiçekler. Bunları da aldı. Annem bir de mutfağına halı aldı. Onu da ben size annemin ev turunu çekeceğim. O gitmeden. Onu orada göstereceğim. Bir de bakın şunları aldık. Orada da var. Görüyor musunuz? Şu. Şu. <laughs> Bu. Bunu var ya. Bu sokağa girişte böyle bir tane milyoncu gibi bir mağaza var. beş liraya aldık. beş lira. beş lira. Ama şu Ikea'da elli lira. Bu beş lira. Bu elli lira. Neden? Ikea'nın adı var. <laughs> Ama bu da işte yapay bitki. Bakın koyunca ne güzel durdu saksıda. Bu da zaten biliyorsunuz ki Ikea'nın saksısı. Bakın. Gayet de güzel durdu bence.
Bakayım, benim aldıklarım bu kadardı. Annem bu kadar aldım. Tabii aynamı da gösterdim. Her şeyimi gösterdim. Evet, bu kadar almışım. O zaman e, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma destek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça